Herkese merhabalar. Sesim geliyordur umarım. Bugün inovasyon sahnesinde Blok Zincir ve Kripto Varlık Derneği'nin temsilcisi olarak benim yönlendirmemle, moderasyonumla Murat Duman'ı ağırlıyoruz. Murat Bey ile bir söyleşi yapacağız. Söyleşimizin konusu da RWA veya gerçek dünya varlıklarının sektörümüze, ekosistemimize katacakları ve geleceği üzerine konuşacağız. İlk öncelikle kendinizi bir tanıtmanızı rica edeceğim Murat Hocam. Buyurun, sizi dinleyelim.
Çok teşekkürler. Ben Murat Duran, Ankara'dayım. Bilkent Üniversitesi'nde yarı zamanlı öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Aynı zamanda da kendi şirketimde sektörün içerisinde özellikle bankacılık sistemleri, blockchain sistemleri üzerine uzun yıllardır hizmet veriyoruz. Blockchain'le ilgili olarak da 2017 yılından itibaren birçok ulusal ve uluslararası projenin içerisinde yer aldık. Şu an için smart kontratlar olsun, blockchain projeleri olsun uzun yıllardır çalışmalarımıza devam ediyoruz. Direkt konuya mı girelim, nasıl yapalım Oğuz Hocam?
Valla bence direkt konuya gelelim. RWA dediğimiz zaman, ya bu Real World Assets'i artık bence bir Türkçeleştirmek gerekiyor bence. Tamam, ekosistemin tabii ki lingua franca'sı, yani temel dili İngilizce, ama ne olursa olsun bir Türkçeleştirme ihtiyacı da var diye düşünüyorum. Gerçek dünya varlıkları olarak artık yavaş yavaş kullanılmaya başlandığını, terminolojik olarak kullanılmaya, benimsenmeye başlandığını da söyleyebiliriz. O yüzden ben GDV veya <laughs> KDV'yi hatırlatıyor biraz ama GDV veya gerçek dünya varlıkları olarak kullanacağım izin olursa.
Estağfurullah.
O zaman şöyle başlayalım. Gerçek dünya varlıklarının, yani ekonomik değeri olan her şeyin tokenizasyonunun teknik kısmını biraz bize anlatır mısın? Nasıl yapıyoruz bunu? Hep tokenizasyondan bahsediyoruz ama bu tokenizasyon dediğimiz şey ne menen bir şeydir? Nasıl yapılıyor? Siz bunu nerede, nasıl yapıyorsunuz? Bir merdiven altı bir atölyeniz mi var? Neyi neye katıyorsunuz da içine ne koyuyorsunuz da böyle ballı şerbetli bir şey oluyor? Bize anlatırsanız seviniriz.
Estağfurullah. <clears throat> Ben öncelikle şunu anlatmak istiyorum. 2017 yılında blockchain'e ilk duyduğumuz zaman bir bakış açımız vardı. Böyle bir korku da vardı. Özellikle Bitcoin mi blockchain mi diye bir ayrımını tam yapamadığımız bir dönemler vardı. O dönemden bugüne regülasyonlara doğru gelen akışın içerisinde hem biz öğreniyoruz, hem devlet öğreniyor, hem de firmalar ve kurumlar da öğreniyor.
Şu an için aslında ikinci fazına geçmiş gibi bir durumdayız. Özellikle Türkiye'deki regülasyonla birlikte bizim ne yapmak istediğimiz, bunu nerede hizmete sunacağımız, nerede alım satımlarının yapılacağı, kimlerin bunlarla ilgili işlemler yapabileceği birazcık daha belirgin hale gelmiş durumda. O nedenle artık Bitcoin'deki o al-sat ya da kriptodaki al-sattaki olan kısım belli bir doygunluğa ulaştı. Şu an için belki de teknik terimden daha çok finansmana erişimle ilgili olarak hangi arayışlar içerisindeyiz? Bizi RWA'ya doğru iten ICO'lardan sonra, yani patlayan bir ICO balonundan sonra bir daha nasıl yeniden ortaya çıkacaklar, smart kontratlar üzerinde neler yapılabilir gibi bir geniş dünyaya açılım RWA ile birlikte şu an vücuda gelmek üzere. Biz gerçek dünya varlıkları dediğimiz zaman aslında onun öncesinde utility token mı, security token mı olan o geçiş noktasına bakmak lazım. Utility tokenlar belki 3-4 sene öncesinde çok daha popüler bir şekilde pazarlanabilir şeylerdi. Yani bir futbol takımının token'ını yapacağız. Başkanla yemek yiyeceksiniz. Eğer bu token'dan şu kadar olursa bundan bir fayda elde edeceksiniz. Yani bir hizmetten, bir community'den hizmet faydalanmanızla ilgiliydi. Şimdi artık oradaki durum ilk bir popülaritesi oldu ama artık geriye baktığınız zaman şu an sadece bir haz ya da bir o duygusal kısmı değil, işin finansman boyutlarının neler olacağına doğru ilerlemeye başladık. Çünkü sistematik bir şekilde oturdu bu iş. Token aslında özellikle de Ethereum üzerinde bundan ilgili olarak protokoller yeni yeni ortaya çıkmaya başladı. Hani sadece NFT gibi olan kısımdakiler değil, şu an için özellikle 3643 diye adlandırılan protokol numarasıyla tamamen real world assetlerin nasıl regülasyonla da birlikte manipüle edilebileceği, manipülasyonu burada organize etmek anlamında kullanıyorum. Yani fiyat ya da başka bir şeyle ilgili kötü manada kullanmıyorum. Bunları nasıl kontrol edebileceğimizle ilgili olarak bir kısıt ve kurallar zinciri var. İşin teknik kısmında aslında şöyle bir durum. Ben token'ı üretmeden önce token'ın bir izahnamesini aslında çıkartmam lazım. Yani şu an SPK'ya bir başvuru yapıp da halka arz etmek isteyen bir firma nasıl hazırlık yapıyorsa benim de gerçek dünya varlığıyla ilgili olan kısımda bir izahname çıkartmam lazım. Bunun blockchain ile de alakası yok. Bu tamamen blockchain'in içerisindeki o smart contract'ta neleri nasıl programlayacağımızı anlamaya geliyor. Biz real world asset gerçek dünyada dokunabildiğimiz, satabileceğimiz ya da onu temlik olarak gösterebileceğimiz, teminat olarak gösterebileceğimiz bir varlığı düşünün. Bu şu an için ambarınızdaki buğday da olabilir, bir tane gayrimenkulünüz de olabilir, evinizdeki çok değerli olan bir sanat eseri de olabilir veya herhangi bir şekilde fiziksel olarak paraya dönüştürebileceğinizin önünde bir engel olmayan herhangi bir varlık olabilir. Biz öncelikle o varlığın tanımını yapıp bu izahnamenin içerisinde bunları tek tek detaylı bir şekilde bir incelemesini yapıyoruz.
Burada her bir birimin nasıl değerlendirileceği ve neler olacağı. Bu bilindik sermaye piyasası kanununa uygun nasıl bir izahnameden halka arza giderse onunla aynı süreç. Hala teknolojiyle ilgili bir şeye dokunmuyoruz şu an. Teknolojiyle ilgili kısım aslında nerede başlıyor? Teknolojiyi ben bu tokenları çıkarttığım zaman nasıl kullanmak istiyorum? Yani ben şu an Tefas'tan herhangi bir fon aldığım zaman bir bankacılık sisteminden ya da bir uygulamadan, aracı kurum uygulamasından aldığım bir hisseyle bunun arasında nasıl bir fark olmalı? Bunun ikinci el markete, ikinci el piyasaya düşmesinden tutun, nemalanmanızın ikinci el piyasada değerlendirilmesine kadar uzayan bir scriptingle ilgili olan kısımları var. Biz bunun ownership'i ne tarafta, ondan sonra bunun nemalarından faydalanacak olan mekanizma ne tarafta, her birini ayrı ayrı kodlamanın içerisinde belirtiyoruz. Örnek vermek gerekirse, siz bir gayrimenkulü tokenlaştırmak istediğiniz an itibariyle gayrimenkulün kullanım amacı nedir? Hani hem kendisi değer kazansın hem de aylık bir kira getirsin. Diyelim ki biz bunu tokenlaştırdık, 1000 tane token'a böldük. 1000 token'ı da bizler aramızda aldık. Gelen kiranın da bize geleceğini varsayıyoruz. Böyle bir sistematik. Birincisi burada hiçbir aracı yok. Yani gelen kira token olarak geldiği an hepimize otomatik olarak paylaştırılıyor. Kimde ne kadar hisse varsa. Ama burada farkımız ne? Yani bunun bizim real world asset'in gerçekten gelecek sene itibariyle çok konuşulmasını sağlayacak olan fark ne? Yani bana ne gibi daha kestirmeden bir faydası olacak? Neler yapabileceğim? İşte burada blockchain teknolojisiyle smart contract teknolojisinin felsefesi ve faydasını birleştirmek gerekiyor. Aklınızda ne yeşerdi bilmiyorum ama evet.
O zaman tam bu noktada şimdi şunu soracağım. Yani hep bu kripto varlıklarla ilgili yıllardır konuşuyoruz. En çok da şey konuşulur. Ya kardeşim bu kripto varlıkların mala davara faydası var mı? Yani nedir bu? Tamam ihraç ediyorsunuz, mint ediyorsunuz NFT ise, normal kripto varlık, diğer kripto varlıklarda ise işte ihraç ediyorsunuz ama yani gerçek hayatta bize dokunan bir şey var mı? Bak bu iki elimin arası boş diyor vatandaş. Şimdi bir hukukçu olarak ve bir vatandaş olarak benim GDV ile ilgili, yani RWA ile ilgili bir numaralı beklentim şu. Ya tamam Mona Lisa'yı hisselendirip satalım, ona ortak çıkalım ama ben başka bir şeyin derdindeyim. Ya arkadaş bu ülkede çok büyük kamu altyapı yatırımları yapılıyor. Köprü yapılıyor, otoyol yapılıyor, havaalanı yapılıyor. Doğru mu? Vatandaş diyor ki ya kardeşim niye hep bunu A kişisi, B kişisi, A firması, B firması alıyor diyor mesela. Mesela vatandaş diyor ki ya diyor ben Ağrı'da yaşıyorum. İzmit'e yapılan otoyoldan bana ne, ben hayatımda geçeceğim mi geçmeyeceğim belli değil. Ben niye oranın finansmanını vergimden ödüyorum diyor. Değil mi mesela?
Garanti geçiş ücreti olarak devlet oraya bir para ödüyor. Ondan sonra o garanti geçişin altında kalan rakam farkı hazine, değil mi? Konsorsiyuma, şirkete ödüyor. Ben niye peşimden onu cebimden onu peşin peşin veriyorum? Kullanmayacağım otoyolun vergisini diyor. Şimdi birçok sıkıntı var. İhale süreçleri bulanık. Hep devlet töhmet altında kalıyor. Siz orada ne iş çeviriyorsunuz deniliyor. Bir başka boyutu var. Ya ben köprü yapacağım. Kredi alması lazım şirketin. E tamam al. Nereden alıyor? Gidiyor İngiltere'den finans çevrelerinden kredi alıyor. Sonra biz gidiyoruz İngiltere'ye faiziyle para ödüyoruz. Hop dışarıya gitti para. Bunun önüne geçmek için benim şöyle bir önerim var.
Kesinlikle.
Halk finansmanı. Halk finansmanı modelini aslında bizde var, bu halka arz denilen bir yöntem var ama devlet çok kullanmıyor. Çünkü birçok teknik açıdan sıkıntı doğuyor. GDV bunu işi çözüyor. Gelin kardeşim, köprü mü yapacaksın? Ne kadar bunun yapımı için ihtiyaç? 2 milyar lira ya da dolar. Sen bunu halka GDV olarak arz et. Oradan ihtiyacı olan parayı topla. Yine bir yükleniciye mi vereceksin? Ver, parası karşılığında yaptır. Hiç adamda da o işin gelirmeleri kalmasın. Ağrı'daki vatandaş köprünün yatırımcısı olsun. Mülkiyeti vatandaşta olmasın. Mülkiyete ortak olmayalım ama gelire ortak olsun, değere ortak olsun. GDV bize bunu sağlayacak yani RWA. Benim anladığım RWA'dan bu. Peki benim burada kritik sorum şu. Şimdi hazır sektörden sizi bulduk. Bu köşeye sıkıştırmışken ben bunu soracağım. Ya kardeşim siz bu kadar büyük işleri yapabilmek için teknik altyapınız, yeterliliğiniz var mı yok mu? Ölçeklenebilirlik problemlerini aşabildiniz mi? Bununla ilgili çok yüksek miktarda ihraç edilecek tokenları ihracı ve sonra ikincil piyasada el değiştirmesiyle ilgili teknik yeterlilikler sunabilecek misiniz? Buyurun, top sizde.
Ben orada sizi bir tık daha arttırayım. Finansmanı sağladık, satıldı tokenlar geldi. Ben bir token sahibi olarak o geçişlerden gelen ücretten aylık olarak payıma düşeni aldım. Ama benim daha fazla bir paraya ihtiyacım oldu. Orada diyelim ki 6 ay boyunca bana gelecek olan NEMA tutarı kadar bir paraya ihtiyacım var. Hemen bunun ikinci el marketinde ben diyeceğim ki benim 6 aylık gelirim burada var. Ben işte toplamda ayda 1000 liradan 6000 lira alacaktım. 5000 liradan bunu satışa çıkartıyorum. Direkt hani smart contract üzerinde bunun NEMA'sının yönlendirilmesinin sağlanmasıyla 6 ay boyunca artık oradaki kim o fiyatı verdiyse ona gidecek. 6 ayın sonunda otomatik olarak tekrar NEMA bende. Mülkiyet, yani token'ın mülkiyeti bende ama projenin mülkiyeti farklılaşabilir.
O yok.
Şimdi gelelim teknoloji kısmına.
Bakın ben 2017'den beri Bitcoin Core diye bir development ekibi var. Cüzdanı yeniden geliştiriliyor. Şu an kullandığınız Bitcoin Core'da, yani Bitcoin cüzdanıyla birlikte olan ekibin içindeyim. Türkiye'de nereden baksanız sayısız anlamda, yani yüzlerce developer anlamında imkanlarımız var. Teknolojisi de bu işin biraz internete girip sadece protokolü incelediğiniz zaman aslında blockchain üzerindeki geliştirilecek olan kısımda biz, yani Türkiye olarak buna zaten çok yeteri kadar fazlayız. Bu işin ölçeklenebilirdeki sıkıntısında aslında belirli manadaki transaction'larda problemler var. O da bunun için geçerli değil çünkü sürekli bir alsat alsat noktasındaki bir belli bir durum yok. Bunun belli dönemleri olacak, o dönemlerde yoğunluklar var.
Ama ikinci el piyasasının oluşmasını bekliyoruz.
O ikinci el piyasasında da hani baktığınız zaman şu an için bakın şu an bütün kripto varlık hizmet sağlayıcıların da hani incelendiği olay şu. Siz ne kadar blockchain transaction yapıyorsunuz, ne kadar alım satım transaction yapıyorsunuz. Bu alım satım transaction'ları ayrı bir konu. Şu an Borsa İstanbul'daki yapılan konu. Benim blockchain transaction'ım toplam hacimlerinin hiçbir zaman %3'ünü geçmiyor zaten. O da sürekli olan bir durum değil. O nedenle ölçeklenebilir problem, HFT gibi dediğimiz high frequency transferlerle ilgili olan, transaction'larla ilgili olan kısım borsadaki alsatlarla ilgili olan. O aslında bu tokenization'ın dışında kalan bir konu. Ama bu tarafta token'ın üretilmesi, token'ın yaygınlaştırılması, kullanım senaryolarının belirlenmesi özellikle Türkiye için çok yakın olduğu bir konu ve ben eminim ki Türkiye RWA konusunda diğer ülkelere göre hani şu regülasyon kısmında bu seneyi atlatalım, gelecek sene zaten hem SPK'nın hem Merkez Bankası'nın dilinde. Yani bununla ilgili olarak finansmana erişimi mutlaka sağlayacağız.
Biz Ankaralı hukukçular olarak zaten devletin de koridorlarında devamlı bulunan insanlar olarak zaten içeriden ilk elden gelişmeleri yakından takip etme şansımız var. Ve devletin bu konudaki uzun yıllardır hassasiyetle yürüttüğü çalışmalarında çok yakın tanığıyız. Direkt kendi gözümüzle tanıyız yani öyle mişle değil. Direkt kendimizi tanıyız. O yüzden dediğiniz de doğru. 1-2 yıl içerisinde bu alanda büyük dev adımlar atılacak. Fakat yine özel sektör olarak sadece kendi firmanız özelinde demiyorum, bir görüş olarak sektörden bir girişimci olarak size soruyorum. Sektör olarak burada bir devlete yeri geldiği zaman katkı sunabilecek, sürece katkı sunabilecek. İki, piyasayı yönlendirebilecek, doğru yönlendirebilecek ve ayıklayabilecek. Üç, bu RWA'nın yani GDV'nin büyük projelerde gerçekten kitlelere, halka genel bir fayda üretebilecek noktaya getirebilecek durumda mısınız? Bununla ilgili mesela bir örgütlülüğünüz var mı? Veya sektör bu konuda ne durumda? Bakış açısı ne? Yoksa herkes kendi Köşesinde kendi çapında mı zaman geçiriyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor? Bu konuda size yine bir söz vermek istiyorum.
<clears throat> Oradaki benim öncelikle kişisel düşüncem, teknolojiyle ilgili bir sorunumuz yok. Yani o zaten hani Türkler için her zaman net bir durum. Biz hani bu sektörün içerisinde Türkiye olarak dünyada hani belli noktalarda hep belli başlı pozisyonları alan insanlar olarak sıkıntımız yok. Gelelim diğer iki hususa. Şimdi büyük firmalarda şu an evinizde mutfağınıza girin, gördüğünüz o birkaç tane yerli marka firmasından bahsediyorum. Ya da banyoya gidin, orada gördüğünüz firmalardan bahsediyorum. Herkes bir tokenlaştırma derdinde. Firmalar bununla ilgili olarak Ar-Ge ekiplerini tetiklediler. Artık dediler bak gelecek sene için bununla ilgili bir patlamalar bekleniyor. Hani biz bunun neresinde yer alırız, neler yapabiliriz, mutlaka bunları bir inceleyin dediler. Bir ateşlendi fitil. Onda bir sıkıntı yok. Bu ateşlenen fitil yaygınlaşacak bir şekilde projelerin özellikle gayrimenkul ya da bu daha net gördüğümüz köprü, otoyol onlara geçmesi regülasyonun birazcık daha hani bakmasıyla olacak.
Tabii, mutlaka.
Ama bununla ilgili maalesef STK anlamında birazcık öne çıkıp bunu duyuracak, bununla ilgili yol haritasının belirlenmesi için hükümetle de belki hani bir masaya oturup bakanlıklarla birlikte bir eşgüdüm sağlayabilecek bir işte
O iş bizde. STK deyince o iş bizde.
şu an ilk görev sizde.
<laughs>
İkinci görev kısmı bize gelince orada da bununla ilgili olarak komünitelerin oluşturulması blockchain'in ilk aşamalarında gördük ki tam anlamıyla bir şey olmuyor. Yani STK'yı ve devleti yanımıza almadan bu iş hızlı ilerlemiyor. Orası net. Demek ki bizim bazı örnekleri hemen use case haline dönüştürüp STK'larla birlikte bir ortak hani bunu proof of concept noktasında çıkartmamız gerekiyor. Hani bununla ilgili hemen örneklemeler yapılmalı. Size basit şöyle örnek vereyim. O kadar İngiltere'de yaygın hale gelmek üzere ki bu. Ben diyelim ki bir emlakçıyım. Gidiyorum bir tane bir daireyi satın alıyorum. Satın alacağım ya da. Orası ne kadar? 150 bin pound. İçine de ben renovasyonla ilgili diyorum ki 50 bin pound buna masraf yapacağım. 200. Bunu 300'e satacağım diyorum. Arada bir 100 bin poundluk kar elde edeceğim. Ama benim o harcayacağım kapital olarak 200 bin pound'um yok. Veya 50 bini var, 150'si yok. Hemen bir platformda ben bununla ilgili olarak bir kitle fonlamasına benzeri bir tokenize yapıyorum. Orayı tokenize ediyorum. 200 bine mal ediyorum. 300'e satıyorum. Aradaki 100 bini de token sahiplerine geri iade ediyorum. Şu an için bu tip yani büyük otoyoldan başlayan daha küçük ölçekteki bu tip projelere doğru giden bir altyapıyı hazırlama noktasında şu an için farkındalığın derhal başlatılması lazım. Bunda da işte sizin gibi STK'ların aslında belki bir bildiri yayınlaması ya da hani yapılmasını siz daha iyi bilirsiniz o kısımlarını. Bununla ilgili bir ateşin yakılması lazım. Ticari büyük kurumlar bununla ilgili fitili ateşledi. Bizim bu tarafta daha bir farkındalık yaratma noktasını yapmak gerekiyor. Ama sevindirici şöyle bir durum.
Merkez Bankası Başkanı'nın özellikle global piyasalardaki sunumları halka açık. Hani internetten girip bakabilirsiniz. Sunumlar böyle 10-12 sayfalık. Mutlaka 2 sayfa RWA'da. Yani bu tokenlaştırmayla ilgili olan kısma verilen önem en üst düzeyin yönetim olarak yaptığı sunumlarda kendine yer edinmiş durumda. Demek ki hepimize dokunacağı nokta belli bir süre içerisinde yani yaklaşıyor bize doğru.
Şimdi sabahleyin Ankara Barosu tarafından düzenlenen bir oturum gerçekleşti. SPK'dan Sayın Başkan Yardımcımız Ali İhsan Bey misafirimizdi burada. Orada da kurul başkanımız Burak Mercan işte moderatörlük yaptı. Orada bu konuyla ilgili sohbet edildi. O sohbetin öncesinde de yine kapı önünde sohbetimizde SPK'nın bu konulardaki kurumsal tavrını tekrar dile getirdi. Yani inovatif, destekleyici ama tabii ki vatandaşın ve kamunun çıkarını ve güvenliğini önceleyici bir tavır. Bu SPK'nın dışında devletin diğer kurumlarında da böyle. İrtibatta olduğumuz, birlikte teşviki mesaide bulunduğumuz devlet kurumları içerisinde genel bakış açısı bu. Yani zannedildiği gibi, genelde de sektörümüzde yanlış anlaşıldığı gibi engelleyici bir tavır yok. Aksine devletin stratejik planlarında dahi az önce sizin de buyurduğunuz üzere blok zincir teknolojisi, RWA gibi teknolojik konseptler sıklıkla yer alıyor ve devlet politikası haline getirilmiş durumda. Bu konuda özel sektör olarak sizlerin, STK olarak bizlerin ve tabii ki vatandaşın katılımıyla hep beraber buradan çok büyük faydalar çıkaracağımıza da eminim. Türkiye RWA konusunda da öncü bir ülke haline gelecektir diye düşünüyorum. 2-3 yıl içinde, öyle çok uzak bir gelecekte den de bahsetmiyoruz yani.
Kesinlikle çok uzak değil. Ben eminim ki etrafınızda birileriyle böyle borsa hakkında konuştuğunuzda hani firmanın ismi çok köklü bir firma da olsa yani neyine yatırım yapıyorum, ben bunun hissesindeki artış azalış neye göre noktası hep bir soru işareti olan kısım daha fazla. Şimdi işin bu tarafına baktığınızda dokunulabilen bir tangible bir olay var. Yani bir bina var veya bir gayrimenkul var veya bir sanat eseri var. Herhangi bir şekilde paraya döndürülebilir. Yani bir değeri olan bu tarafta tespit edilmiş, bunu teminatlandırılabilen bir yapı var. Bu yapının artık paylaşılması, bununla ilgili bazı konulardaki nemaların sizlere geri iadesinin yapılması gibi durum söz konusu olunca yatırım yapma noktasında da hani birazcık daha size ciddi gelecek, biraz daha erişilebilir halde olacak. Aldığınızı anında ikinci el markette nemalarını sadece değerlendiriliyor olmanız bile sizin elinizde hani bazı bankaların reklamları oluyor. İşte faize, bir aylık faize yatırıyorsunuz ama 10. günde geri çekerseniz paranızı işte faizden kaybetmiyorsunuz diyorlar ya, bakın bu bile insanlarda bir şeyleri kaybetmiyorum hissi yaratıyor.
Öbür tarafa döndüğünüzde bu RWA tokenlarla ilgili olarak ben mülkiyetimi kaybetmeden 3 ay boyunca sadece nemasını almayacağım ama elime toplu bir para geçecek. Hani bu imkan bile RWA'lar için şu an inandırıcılığı ve yaygınlaştırmasıyla ilgili olarak çok yeterli düzeyde yatırımcıda ses buluyor. Ben blockchain'i ayırıyorum ama şu an kripto yatırımlarından bir tık üstte RWA'nın vatandaş tarafında çok daha hani böyle kendine yer edineceğini, bununla ilgili uzun soluklu bir yatırım enstrümanı olarak görülebileceğini, sadece gayrimenkul olarak da düşünmeyin.
Mutlaka.
Yatırım fonlarından şu an bankaların sunmuş olduğu birçok servis ve hizmete kadar hepsi de RWA'ya dönüştürülebilir.
Tabii.
O nedenle RWA da tek başına bir gayrimenkul gibi ya da bir proje gibi de düşünmeyin. SPK mutlaka şu anki aracı kurumlar gibi belli lisanslı kurumlara bunlardan fon veya sepet oluşturma imkanı da tanıyacak. Böylelikle risklerin dağıtılması, onlardan gelen nemaların daha iyi anlaşılması konuları çok daha vatandaşın erişebilir noktasına gelecek. Belki şöyle özetlemek lazım. RWA bizim vatandaşımızın demokratikleşerek blockchain teknolojileriyle birlikte enstrümanını genişletmesi anlamına geliyor.
Çok güzel. Yani RWA ile daha Türkçe özetle, daha da özetin özetini yapayım. RWA ile artık herkes yatırımcı olacak, olabilecek ve her şeye yatırım yapabilecek.
Kesinlikle.
Eskiden yatırım dediğimiz şey çok böyle daha az bir kitleye hitap eden bir alandı. Artık herkes her konuda yatırımcı olabilecek. Katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bize ayrılan sürenin sonuna doğru geliyoruz. Sayın seyircilerimize, izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Tekrar inşallah bir etkinlikte görüşmek dileğiyle diyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Çok sağ olun.